Merhaba sevgili yarışseverler. 16 Aralık İzmir programıyla karşınızdayım. İzmir'de bugün çok güzel sonuçlar aldık. İşte at yarışı bir gün moralleri oldukça bozar, psikolojiyi bozar. Bir gün sonra da bizi güldürür. Bu sebeple çok sevilen, çok zevkli bir oyun sevgili dostlar. Tabii ki yani kantarın topuzunu, ucunu kaçırmamak koşuluyla, bütçeleri aşmamak koşuluyla sevgili dostlar. Bugün neler oldu? Ondan öncesinde geleneksel yılbaşı kampanyamız, fiyatlarımızı %20-25 geriye çektik. Çünkü yılbaşında aylık ücretimiz 150 TL olacak ki şu anda birçok site zaten 150 ve 150 üzerinde sevgili dostlar. Biz çok biraz daha geriden gidiyoruz. Yarış severlerimizi düşündüğümüz için aylık fiyatımızı 105 liradan 90 liraya düşürdük. Daha toplu paketler alabilirsiniz. Sitemizi ziyaret etmenizde fayda var. Hepinize yarınki yarışlara için şimdiden bol şanslar deyip bakalım bugün neler olmuş. Öncelikle bir yarışları gözden geçirelim sevgili dostlar. Birinci koşuda işte bugün yarış şansımızda yaver gitmemesine rağmen oyunlardan sonuç aldık. Neden? Çünkü Glory Box, Wasserfall çok cazip safkanlardı sevgili dostlar. Yine güzel bir ikili de sizlere önerdik. Ama yarışın gele gele kazana kazana Mr. Storm favori safkanı kazandı. Önerdiğimiz iki atta ikinci ve üçüncü oldu sevgili dostlar. İkinci aya geldiğimizde işte bu koşuda eğer Altın Üzümü cazip safkanı ikinci olmasa da kazanmış olsaydı ki sizlere nedenlerini anlatmıştım. Anne at orijininden dem vurmuştum sevgili dostlar ama ya plase safkanı 8 numaralı safkan, çatımızda olmayan bir safkan, 4. sırada önerdiğimiz safkan yarışı kazandı. 3. aya geldiğimizde bu koşuda da bahis önerimizi kombine yapmış olsaydık ki birçok dostumuz zaten bizleri biliyor, 1 ve 4 olarak, hatta 2-1-4 olarak da kombine oynayıp çok ciddi bir ikramiye kazandılar. Çünkü yarışın favori safkanı Living My Best 4. Sürpriz konumda 2. sırada önerdiğimiz Eirus ve Federer de 2 ve 1 ve 2 bitirdiler sevgili dostlar. İşte bir safkan yakaladık ve oyunlar para yaptı. Dördüncü aya geldiğimizde Queen Akarca'yı ben biraz 3. sıraya attım ama bahiste 5-3-1 olarak önerdik. Toriçem çok cazipti. İkinci oldu. Mitra kötü koştu. Yarış ön tarafta beklediğimiz üzere uçsuz bucaksızın kaçmasıyla başladı. 5. aya geldiğimizde Seddülbahir'i banko olarak önerdik. Tek bir rakibi var dedik. İkili oynayın dedik. Jason Byrne bu ikili de 6.55 verdi sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde işte derin analizin, bilimsel donelerden ayrılmamanın bazı günler faydası olmuyor ama çoğu zaman da at yarışında kazançla götürdüğünü bir kez daha şahit olduk. İşte sıralı bahis, sıralı beşli bahisi de sizlere yakalattık sevgili dostlar. Ateş Bilek ikinci sırada önerdiğimiz Ateş Bilek ve birinci sırada önerdiğimiz Canova 1 ve 2 bitirdiler sevgili dostlar. Evet, hemen Urfa'ya da bakalım. Urfa'da bankolarımız oturdu ancak Birinci koşuda işte 9, 2, 1, 9 ve 1 olarak iki at olarak ayırdık sevgili dostlar. İkinci aya geldiğimizde ben ucu bucağı olmayan kimi isterseniz yazabileceğiniz bir koşu olduğunu söyledim. Burada bir eleştiri yapacağım sevgili dostlar. İşte kazanan at 100 metre farkı nasıl yapıyor, bana birisi izah etsin. Hiçbir şekilde son yarışlarında yani ne plasesi var ne tabelası var. Ya diğer atların ne bileyim koşma izinlerini iptal etmek gerekir ya da bu safkanı incelemeye almak gerekir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Üçüncü aya geldiğimizde Bavaria'nın zaten süratiyle çıktığı gibi kazanabileceğini zikrettik. Dördüncü aya geldiğimizde yarışın favori safkanı Elbrus, inanılır gibi değil, o kadar kaçak safkanın ön tarafa gitmemesi sebebiyle Elbrus yarışı kazandı. Beşinci aya geldiğimizde Starks Gold'u bank olarak önerdik. Son ayakta da Father Ferit dedik, İbocan dedik, abim benim Begonya dedik. Bakalım neler olacak. Son ayak henüz koşmadı sevgili dostlar. Hemen yarınki İzmir programını sizlerle paylaşalım. Evet, yedili plase ayağına da baktığımızda bu koşuda Perotti ve Win for You çok önde. Perotti kalibresiyle Win for You da son yarışın çıktığı gibi kazandı ki aslında sprinter bir safkandır. Bu iki safkan yeterli görünüyor. İkinci koşuyla da altılı ganyan start alacak. Gördüğünüz üzere gerçekten işin içinden çıkılır bir koşu değil. Safkanları birbirinden vasat. Ancak yine de bir şeyler söyleyeceğiz. Tabii ki 7 numaralı Tuna Nehri bir yarış gördü. Bu safkan Saraybosna ve Bosna Hersek gibi kalitelerin tam kardeşi. Bir adım öne alalım. Sonrasında son 1600 kum yarışını 1.55'te bitiren güçlü kumcu yükselimle annesi kardeş olan Boğazlayan, yine aynı performanslı 9 numaralı Varlık Şak ki bu safkanın da pedigrisi oldukça güçlü ve takibatımız uzun bir. 7 arkası 1.98 dileyen de devam edebilir. İkinci aya geldiğimizde günün en zor koşularından biri handikap bir koşu. 63'ten başlıyor, 50 kiloya kadar safkanlar iniyor sevgili dostlar. Junior Çınar, Dabbe ve Dembe'nin ön tarafta lüt yapacağı, uzun lüt yapacağı bir tempolu yarış olacak. Ben Bukefalos, Lucky Justin, Kuampo, Dembe diyeceğim 2-3-5-6, sonrasında 11-7-4. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda Kabakum'da 1.53'lük performansı bulunan Uzun Mehmet, ben kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Babam benim Big Moss'ta ilk rakipleri olur. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da Sanay, Ayduru ve Akrem handikap puanlarından da anlaşılacağı üzere 70 küsür handikap puanlarıyla gruptan çok öndeler. Ancak koşu yamak bir. Üstelik bu safkanlar işte bazıları yaşlı, bazıları <clears throat> Akrem eski gücünde değil, sıkıntılı. Bu sebeple ben 4-5-1 Lal Çiçeği, Orki ve Calibetay'ın da yazılabileceğini düşünüyorum. 5. aya geldiğimizde Wild Ocean Yani koşunun neresinden bakarsanız bakın bu safkan çıktığı gibi kazanır görünüyor. Eğer yarış satış koşusu yarıştan önce geçen gün hatırlarsınız öyle olmuştu. Büyük favori yarıştan satın alındığı için çıkarılmıştı. Aynı şey olabilir. Dikkat diyeceğim ben. Aynı şeyler olabilir. Kötü koşabilir. Koşu tombalaya döner sevgili dostlar. Bir arkası 6, 10, 5, 9, 3. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine 1600 mesafeli maiden bir koşu. Ben Deviren Ağa diyeceğim. Biçeroğlu'nun kardeşi. Annesi şampiyon Derhadır'la kardeş. İyi formlu ama acemi biniciyle koşacak Doruk'un Ayazı. Mesafede 1.54'lük Kerkük. Yine arasına rağmen iyi bir performansa sahip 8 numaralı Taşkalp 4-1-5-8 ama bu koşuya dikkat diyeceğim. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Öne çıkan atlar var. Bakalım bu atlardan hangisi kazanacak? İlk ayak 7 ile başlayabilirsiniz. 3. ayak 4, 5. ayak 5, 1, bunlara güvendiğimiz bankolar diyebiliriz. Ama hiçbir safkanın kazanma garantisi olmadığını, bu sebeple bütçeler oranında farklı kombinasyonlar denenmesinin at yarışında kazanca gitmenin en önemli şeylerden biri olduğunu da belirtmek isterim sevgili dostlar. Yani kurgu zenginliği yaparsanız bir atınız kötü koşsa bile diğer ayakta şansınız yaver gider. O atınız kazanır. En azından bir altınız yatar, beşliniz tutar. Önemli olan hep artıda kalabilmektir sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.